Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Şöyle bir timsah tokamız var. Çok az miktarda keçe lazım olacak bize ve bu güzel minik patili desenlerden, figürlerden tokalar yapacağız. Evet, hazırsak hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, şöyle iki renk etamin ipine ihtiyacımız olacak. altı numara tığ kullanıyorum. Evet, pembe ipimi alıyorum ve hemen bir sihirli halka yapıyorum. Şöyle iki aşamalı. Bir tane sıkılama zinciri. bir, iki, üç tane zincir. Tığıma ipimi alıyorum. Sihirli halkamın içinden şöyle ipimi uzattım. iki ve üç. üç kere ipimi bu şekilde uzattım. Lif örenler çok daha iyi bilir. Fıstık yapıyoruz. Tığıma ipimi aldım. Yine bir, iki, üç ve dört. dört kere ipimi uzattıktan sonra tek seferde çekiyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. üç ve dört. Tek seferde çektim ve kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane yaptık. sekiz tane olacak. Şöyle hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen ipimi çekiyorum. Şöyle hafifçe çekiyorum. Şu önden kapanan ipimi alıyorum. Sıkılaştırdım. Kalan ipimi de çektim. Sihirli halkamı bu şekilde kapatmış olacağım. İlk ilmeğe geçiş yaptım ve ilmek kaydırma ile kapattım. İpimi kestim. Şöyle arkadan çekiyorum. Evet. Bu şekilde orta kısmı. Hemen ikinci aşamaya geçelim. Şöyle herhangi bir yerden ortadan beyaz ipimi alıyorum.
bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. bir, iki ve üç. Kapattım. Aynı yuvaya bir, iki, üç ve dört. Kapattım. Tığıma ipimi alıyorum. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane olunca tek seferde çekip kapatıyoruz. Aynı yuvaya bir kere daha aynı işlemi tekrar edeceğiz. dört ve kapattım. Her yuvaya, yani şu aradaki her boşluğa ikişer tane bu şekilde fıstık yapıp gelelim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle hemen ilk ilmeğime geçiş yapıyorum. İlmek kaydırma ile kapatıyorum. İpimi hemen arkaya çekeceğim. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi hemen tekrar pembeye geçiyorum. üç tane zincir çektim. Aynı yuvaya bir, iki, üç. üç tane ipimi uzattım üç kere ve kapattım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört kapattım. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç, dört çektim ve kapattım. Hemen şu yanda bulunan şu iki fıstığın arasındaki boşluktan geçip ilmek kaydırma yapıyorum. Tığıma ipimi aldım. Hemen onun yanındaki boşluğa yine aynı işlemi yapacağız. üç tane fıstık yapacağız. dört dört uzatmalı. bir, iki, üç, dört. Çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört. Çektim, kapattım. Hemen şöyle araya geçiş yapıyorum. İlmek kaydırma. Tığıma ipimi aldım. Şu aradaki boşluğa geçiş yaptım. Yine aynı işlemi yapacağız. dört tane bu şekilde yapıp gelelim. Evet, bir, iki, üç, dört tane bu şekilde dolgu yaptıktan sonra hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi kesiyorum. Arkaya çektim. Şimdi hemen dibindeki ilk ilmekten geçtim. Beyaz iple devam ediyoruz. İki tane yan yana sık iğne yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir, iki, bir artırma. Bir tek, iki tek ve bir artırma. Bir, iki sık iğne, bir artırma, bir, iki sık iğne. Son kez bir artırma daha yapıyorum. Şuradaki ilk ilmeğime bir sık iğne ile yukarı doğru çıktım. Bir tane sık iğne buraya yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe bir artırma. Bir tane sık iğne, bir artırma ve şurada kalan iki tane ilmeğimi de düz örüyorum. Şu aradaki, şöyle göstereyim. Şu aradan geçiyorum. Bir sık iğne. Devam ediyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift.
Bir ve iki tane de sık iğnemiz burada kalmış oluyor. Aradan geçiyorum. Sık iğne olarak örüyorum. Bu şekilde örelim şuraya kadar. Evet, bu şekilde ördük. Hemen şöyle aşağıya doğru bir sık iğne yapıyorum. Şuradaki ilmeğe de ilmek kaydırma ile bağlanıyorum. Şimdi ipimi keselim, ipimizi. Şu ipi de arkaya doğru çekeceğim. Bakın bu güzel sevimli patimiz hazır. Şu arkada kalan iplerin çirkin görünmemesi için şöyle aralardan geçirerek temizleyelim. Bu şekilde hepsini temizleyip gelelim. Hemen timsah tokamızı alalım. Üzerine silikon, uygun ölçülerde keçemizi yapıştırıyoruz. Tekrar silikon. Şu arka kısmı şöyle çevirip sabitleyeceğim. Evet, bu sevimli tokamız da hazır olmuş oldu. Şöyle yakından bakalım. Beğeni ve, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.